Bu videoda Minecraft'ın en verimli farmlarından birisi olan bog farmını yapacağım. Bu farm sayesinde hem sınırsız çürük et hem sınırsız bakır, helezon kabuğu ve üçlü mızrak kasabiliyoruz. Daha fazla bu tarz survival videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Video hakkında görüşlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Bu tarz etkileşimler algoritmada öne çıkmamızı sağlıyor. O zaman keyifli seyirler. Birkaç saat buralarda A F K bıraktım. Bunun sebebi buradaki köylü heykelinin biraz da olsun oksitlenmesini istiyordum. Yani yavaştan başlamış. Ya başlaması iyi bir şeyin. Bir tanesi oksitlenirse diğerleri daha çabuk oksitleniyor. Bir bakalım böyle hiç tamamen oksitlenen var mı? Yok. Birazcık daha A F K bırakırsam hepsi oksitlenir. Şimdi bu videomuzda çok güzel bir farmımız var. Bir tane de bütün item şablonların olduğu, yani bu şunların hepsini kullanacağımız bir zırh sergisi yapacağım. Şu an bizde e, dokuz, on, on bir, on iki, bir dakika lan. Ne on ikisi? dokuz, on, on bir, on bir tane var. Bize on sekiz tane lazım. Burada yedi tanesi eksik. Şimdi kaç tanesi eksikse bunları aramaya başlayacağız. Şimdi ilk bulmamız gereken şablon kaburga şablonu. Bu şablon Nether Fortress'ta çıkıyor. yüzde altı nokta yedi şanslı çıkıyor sandıklardan. Şu ana kadar hiç çıkartamam ama biraz şaşırtıcı aslında. Birkaç tane Fortress bulalım bakalım. Ya bence ilkten çıkar. Umarım şanslı olurum. Bir odaya geldim. Burada üç tane var. Bundan çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Çok güzel. Heh, tamam. Üçüncü Fortress'tan çıkarttım. Bu da tamam. Şimdi ise şimşek şablonunu bulmam gerekiyor. Bunun için Trial Chambers'a gitmem lazım. Ee, içindeki o mavi ve turuncu kasalardan yüzde altı nokta üç şans ile çıkıyor. Ben de bir tane uğursuz kehanet, uğursuz kehanet yeni bir isim ürettim ya. Kötü kehanet var. Bir tane daha almama gerek var mı yanıma? Çünkü diğerini açarsam belki, ama ikisinin de şansı yüzde altı nokta üç. Artık ne gelirse ya. Şu yakınlarda bir tane vardı.
Sonunda yani <laughs> dördüncü Trial Chambers'tan sonunda şunu çıkarttım. Yani bakayım bir saat on dakikadır bunu arıyorum ya. Çıktı ama şu üç tane anahtarda yukarıda iki tane kasa var mıydı? iki tane mi vardı? Ha, bir tane şurada var. Şunu da açalım. İşin, en, işin enteresan kısmı ağır çekirdek mesela hiç çıkmadı. Şimdi envanteri şöyle bir şalkıra tekrardan dolduralım. Yani şöyle bir baktığımız zaman loot'a, hani çok buraya loot için gelmedim aslında. Bunun için geldim ama yine gayet iyi. Bayağı bir şey kastık. Şunu da açalım. Zaten çöp. Şunu da açalım. Yani çer çöp çıkıyor. Bunu da şuraya koyalım. Şimdi ise yol bulucu şablonunu bulmamız gerekiyor. Bunun için de Trial Ruins'lere gideceğiz. Bu yer altında arkeolojik kazılar yaptığımız yere gideceğiz. Şimdi onun için bana bayağı bir fırça lazım olacak gibi. Tüyüm var mı? Şuralarda olması lazım. Galiba yok. Evet. Neyse ki base'in şu tarafı full tavuk dolu olduğu için buradan bayağı bir tüy kasabiliriz. Hatta şuraya bakayım, belki sıkışıp burada. Oo oğlum tüy farm <laughs> var ya ya. Doğru, unuttum. Evet. Şurada craftlayalım. Bir dakika. Buraya ne lazım başka? Ha, çubuk da lazım. Doğru. Şuradan çubuğu da aldık mı? Şimdi yedi tane fırça yeter ya. <laughs> Şimdi emin değilim. Şansı yüzde sekiz virgül üç. yüzde altı için neredeyse bir buçuk saat uğraştım. Diğeri bir on dakika falan sürdü. Kaburga. Bir de bunu şimdi bulacağım edeceğim yerini işte neydi lan, Chunk Base miydi? Oradan bakacağım işte. Biraz uzun sürecek bu ya. Evet, yol bulucu şablonunu da çıkarttım. Çok aramadım. Yani geldiğim ilk Trial Ruins'ten çıktı. Bunu da buraya yerleştirelim. Ee, şu yoktu galiba bir de. Bu da çıktı, güzel oldu. Bu vardı, bu vardı. Şimdiki bulacağımız şablon parçası ise göz olacak. Bu Stronghold'da çıkanı arayacağım. Kütüphane chestlerinden yüzde yüz çıkıyormuş. Diğer chestlerden de yüzde on ihtimalle çıkıyormuş. Yakınlarda mı? Dur bir gidelim bakalım. Hemen alalım onu. Şimdi bakalım. Evet, yüzde yüz çıkıyormuş. Güzel oldu. Bu da tamam. Sırada bu okyanus tapınaklarının içerisinde gardiyandan çıkan şablon kaldı. O gardiyanlardan çıkma ihtimali de yüzde yirmiymiş. Şu önümüzdeki okyanusta böyle bir üç beş tane okyanus tapınağı vardı. Zaten bir tane tapınaktan iki tane mi üç tane mi ne gardiyan var galiba. Çıkarırız ya yüzde yüz. Hani ikinci de bence yüzde yüz çıkar.
Gel git de tamam. Şimdi ise kıyı şablonunu bulacağız. O da batık gemilerden çıkıyor. yüzde on altı virgül yedi oranında çıkıyor. Umarım hiç uğraşmayız buna ya. Buna çünkü hani iki chest'te yüzde on altı virgül ikiymiş. Bakacağız. Oo güzel. İkinci chest'te çıktı. Bir de gömülü hazine buldum. Bu da baya yakın aslında. Buna gidebiliriz. Şöyle uçalım bakalım. Bu tarafta mı? Değil galiba. Şöyle mi? Aynen. Aa, dibimizdeymiş hemen. Şurada. Şimdi gömülü hazineyi ilk önce F üç G yapıyoruz. Çankları açıyoruz. Ardından F üçe basıyoruz. Şurası e, dokuz. Şurasında dokuz olması lazım. O zaman garanti çıkmış oluyor. Şöyle bir dakika, yanlış oldu. Şöyle gideceğiz. Şöyle tamam. Tam şurası. Solda nefes ama güzel iş yapar. Diamondlar iş yapar. Öyle denizin kalbi iş yapar. Gerisi çöp. Kıyı şablonu da tamam. Evet, bütün şablonları toplamışız. on sekiz tane şablonumuz var. Şimdi acaba diyorum ki bunların hepsini netherite set mi yapsam? Hani on sekiz çarpı dört bana yetmiş iki tane set lazım olacak. Yani yetmiş iki tane netherite yapıyor. Bu yetmiş iki tane netherite toplamaya değer mi? Değer. yetmiş iki tane netherite toplayalım. Evet, bütün bir gece boyunca netherite topladım. Yani beş stack, yani dört buçuk stack bize yetiyordu ama beş stack garanti olsun dedim. Yani <laughs> buraları bayağı bir delik deşik ettim toplarken. Her yer patlattım böyle. Yani Nether Boss'ta adam akıllı netherite toplayacak yer kalmadı. Şimdi deneme dünyasındayım. Bunun sebebi e, altın mı elmas mı yapayım onu karar vermek için girdim buraya. Hadi bir daha çoğaltayım ha. Şimdi önce bir elması deneyeceğim. Elmas nasıl olacak buna bir bakalım. Şöyle bir zırh askısına. Elmas bu şekilde oldu. Altında bu şekilde oldu. Başka bir şablona bir daha deneyeceğim. Yani bence altın daha güzel duruyor ya. Şunda biraz e, yani tuhaf duruyor şu turunculuklar falan ama bunda baktığımız zaman altın yani yayılma dışında diğerlerinde bence altın daha güzel duruyor. Ya elmas çok böyle nasıl söyleyeyim sönük durduğu için hoşuma gitmedi. O yüzden hepsini altın yapacağım. Şimdi şöyle ufak bir sorunumuz var. O da e, elmasım yetmeyecek çünkü burada iki stack, yani iki buçuk stack elmas var. Yetmeyeceğini düşünüyorum çünkü buradaki her bir şablona dörder tane set lazım. Her birine de yirmi dört tane elmas lazım. Yani on sekiz çarpı yirmi dört. Yani bize dört yüz otuz iki tane elmas lazım. O yüzden bayağı bir, yani bayağı değil de servet kazmayla çok rahat bir şekilde hızlı bir şekilde toplarız. Ufak bir maden yapacağım.
Evet, şu anda yükseltme için her şey hazır. Setleri, yükseltme şablonlarını, her şeyi hazırladım. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu netherite yükseltmek için yükseltici kullanacağımızı unutmuştum. Ve onu ve onun yüzünden elmasları eksik hesaplamışım. Bize şu an bunların bunlarla beraber beş yüz sekiz tane daha elmas lazım. Yani biraz uğraşacağız. Yine tekrardan madene gideceğim şimdi. Birazcık birazcık değil lan, beş yüz sekiz tane elmas kıracağız. Yani beş yüz sekiz tane elmas bulacağım. Evet, bütün zırhlar şu anda hazır. Hepsini bastım tek tek. Bir tane de başarım yaptım. Bütün şablonları bir kere kullanmam gerekiyormuş. Bir an bunu yaptım, bir şok oldum. Ben dedim böyle başarım falan mı var diye. Da neredeymiş o? Buradaymış. Güzel, bir tane zor başarımlardan birisini yaptık. Bence zor başarım çünkü buradakileri elde etmek biraz uzun sürüyor. Şimdi bu zırhların hepsini buraya koymayı düşünüyorum. Burası boş olduğu için hem, e, dolu görünür, biraz daha güzel görünür. Hem de ileride başka bir planım var bununla ilgili. O yüzden şimdilik idare edecek şekilde buraya koyacağım. İleride bunlar için çok güzel bir planlarım var. Şimdi buraya dizilimi şu şekilde yapacağım. Şu arka tarafı bir blok, aa, yükseltirsek yukarıya da çakışabilir. Şurayı kullanmayız o zaman. Buraları birer blok yükselteceğim arkaları. Önlerine de bir blok aşağısından koyacağım ki. Aa, o zaman iki blok yapmamız lazım. Çünkü botlar görünmez. Bir hepsini bir zırh askılarını bir dizeyim bakayım. Bence böyle gayet iyi oldu. Şimdi bunların hepsini bir şöyle bir dizelim.
Bu da sonuncusuydu. Şimdi ileriki zamanda yapacağım zırhları koyacağım yeni yerde şöyle bir şey yapacağım. Her birini farklı renk yapmayı düşünüyorum. Çünkü hepsi altın olunca da bir tuhaf oldu. Hani hepsi birbirine <laughs> benziyor gibi oldu. Vallahi aralarında bence en güzel duran şunun göğüslüğü gayet güzel duruyor. Klas duruyor. Pantolon olarak da belki şu olabilir. Şu pantolon gayet güzel duruyor. Kask olarak da burada keçi boynuzu gibi bir kask vardı. Nerede o? Hangisiydi? Ha şu. Şunun kaskı. Bence gayet güzel bir kombin oluyor. Belki botları da şu zincir gibi olanlardan olabilir. Aa şu da güzelmiş ya. Bence bot bot da bu olur. Buradan çok güzel kombinler yapılabilir. Evet, şimdi videomuzun ikinci kısmında bir tane boğuklarla yapılan çok verimli olan hem bakır hem çürük et hem helezon hem mızrak bayağı bir item kasabildiğimiz. Yani ben ona Boğuk farmı diyorum ama bazıları Copper farmı diyor, bazıları Trident farmı diyor. Ben ona Boğuk farmı diyeceğim. Boğuk farmı yapacağız. Gayet güzel bir farm bu arada. Kendi dünyalarınızda yapabilirsiniz. Bizim bunu yapabilmemiz için bize neredeydi? Şu River yazan biyomdan lazım ve bize bunun büyük hali lazım. Ya buraya yapamam. <laughs> Yani direkt şuraya yapamam çünkü büyük, bayağı bir büyük olduğu için farm buraya olmaz. Bize burası kadar büyük bir alan lazım öncelikle ve yakınlarda olursa çok iyi olur. Şu arkada bir yerde bir yer vardı diye hatırlıyorum büyüklük açısından. Şurası olmaz. Hatta şöyle yapacağım farm ben size göstereyim deneme dünyasında. Evet, yapacağımız farm bu. Bize yani alan olarak böyle bir alan yeterli olacaktır. Burada ruh kumları var. İçeride spawn oldukları zaman ruh kumları bunları yukarıya itiyor. Ardından buradan tek tek aşağı inip buradan sırasıyla yukarıya doğru çıkıyorlar ve öldüreceğimiz yere geliyorlar. Nerede? Şurası da öldüreceğimiz yer onları. Orada birikiyorlar, öldürüyoruz öldürüyoruz. İşte bayağı bir şey kasıyoruz. Hatta ben birkaç kere böyle bir vurmuştum. Ne kadar eşya birikmiş. Yani bunların hepsini sınırsız bir şekilde kasabiliyoruz. Ha burada sıkışıp ölebiliyorlar mı bilmiyorum. Ölmüyorlar diye biliyorum ama bunu kendi dünyamda yapacağım. Bayağı güzel bir farm. Özellikle ben bu farmın bakırı için yapıyorum. Çünkü bakır çok işime yarayacak ileride. O zaman yapımına başlayalım. Uzun bir arayıştan sonra sonunda o mükemmel yeri buldum. Yani biraz uzaktayız, bir galiba tahminimce dört bin blok falan uzakta olabilirim. Burayı bulana kadar cidden çok uğraştım. Hani etrafta dön dön dön. Nereye bulsam böyle genelde bambunun yanı oluyor. Yani şurası mesela normal bir river biyomuysa şuraya kadar hep bambu, şu küçük yerler hep genelde river oluyordu. Burası çok güzel. Az önce buraya da e, denemesini de yaptım. Tam olarak buraya sığıyor. Tam farmın ortasındaki o boş kısımda plains oluyor. Hani bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. Gayet güzel olacak buraya. Şimdi eve döneceğim. Burayı unutmamak için bir fotoğrafını çekeyim şöyle bir. Heh, şöyle koordinatlarını da aldım. Eve döneceğim. Malzemelerini hazırlayacağım ve farm yapılışına başlayacağım. Evet, farm yapabilmek için güzel malzemeler. Hani bunlar kolay bulunabilecek malzemeler. Cam, basamak, ruh kumu. Sonra bir bakıyorum. Ya aa, aslında çok kolaymış. Harbi hiç malzeme yok. Bu kadar malzeme var. Güzel. Şunları biraz toplarken bir yarım saat kırk beş dakika falan sürebilir. Çünkü on altı bin, on dört, on yedi bin tane neredeyse cam lazım buraya. Buraya da bir yedi bin tane. Bunların hepsini bir hazırlayayım.
Evet, şu anda farm için gerekli olan bütün ana malzemeler hazır. Yani ana malzemelerden kastım. Şu ikisi hazır. Şunları da çok rahat bir şekilde gidip kırıp elde edebileceğim. Bunlar da zaten şu an hani ihtiyacım olduğu zaman eve gelip alabileceğim itemler. O zaman farmın yapılışına başlayalım. Farmı sonunda bitirdim. Farm gayet güzel oldu ve verimli oldu. Yani şu küpleri yapması <laughs> biraz uzun sürdü ama benim için gayet güzel ve zevkli bir farmdı. Şimdi farmı anlatmak gerekirse galiba niye burada çalışıyor? Çalışıyor, tamam. Burası River biyomu. Burada bu boğuklar spawn oluyor genelde. Burada spawn olan boğuklar altta ruh kumları sayesinde yukarıya doğru yönlendiriliyor. Ardından buradan sırayla bu şekilde aşağı doğru inip buradan birbirlerini iterek ruh kumuyla yukarıya çıkıyorlar. Bu yukarıya çıkan boğuklar da gelip burada birikiyorlar ve bizim öldürmemizi bekliyorlar. Şöyle ee, bu farmı biraz böyle A F K bırak... O ne lan? Neyse. Bu farmı böyle biraz A F K bıraktığımız zaman tek sorunu eşyalar bazen üzerinize gelebiliyor ki ben biraz A F K bırakmıştım. Eşyalar üzerime gelmiş. Eğer X P almak isterseniz böyle bir sorunu oluyor sadece farmın. Yoksa farmın yani başka bir şeyi yok. Yani X P almayıp buradan vurursanız huniler sayesinde aşağıya depolanacaktır. Yani ben çok fazla A F K kalmadım. dört yüz doksan X P'ydim. dört yüz doksan üç olmuşum. Yani galiba bir, bir saat falan herhalde A F K kaldım. Ve verim bu şekilde. Bayağı bir trident, bayağı bir helezon kabuğu, helezonmuş. Helezon kabuğu ve bakır da kastık bu şekilde. Yani çürük etleri ayrıştırıp e, yok edebilen, yani bu yaptığımız her zamanki araştırma sistemdeki bu çürük etleri yakan sistemden yaparsak burada çok güzel bir, yani bir saatte neredeyse galiba bayağı bir güzel şeyler birikmiş. Ki zaten birikmesini istediğim bakır, helezon kabuğu, başka da bir şey yok yani. Üçlü mızrağı falan çok fazla istediğim itemlerden değil. Bir de şöyle farm bayağı verimli. Az önce kesik mesela hemen doldu burası. Yani farmın verimi çok yüksek.
Bunun da sebebi biz şu an yüz doksanıncı katmanda olduğumuz için yani en iyi ihtimalle şu ruh kumunun üzerine spawn olabiliyorlar ve onun altına daha spawn olamıyorlar. O yüzden bu farm çok verimli oluyor. Yani doğacak canavarlar falan aşağıdaki madenlerde veya etrafta spawn olamıyor. Dostlar bu farm da böyleydi. Biraz video gecikmeli geldi, o için kusura bakmayın. Ee, zaten ben toplulukta neden olduğunu falan belirtmiştim. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.